Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kışın buzluktan çıkarıp kolayca pişirebileceğiniz bir taze fasulye tarifi vereceğim. 1 kilo kadar taze fasulyem var. 4 tane de domatesimi doğradım. Öncelikle tenceremize biraz yağımızı alıyoruz. Domatesimizi ekliyoruz arkadaşlar. Biraz kavuracağız. Domateslerimiz kavruldu. Şimdi fasulyelerimizi ekliyoruz. Fasulyelerimizi karıştırıyoruz. Şöyle bir 15 dakika kadar bekletiyoruz. Fasulyelerimizin rengi döndü. Şimdi buzdolabı poşetlerine koyacağız. Bu şekilde buzdolabı poşetlerine koydum. Buzluğa atacağım ve kışın rahatlıkla tüketebileceğimiz bir fasulye elde ettik. Taze fasulye. Siz de yapmak isterseniz şimdiden herkese afiyet olsun.